Merhaba arkadaşlar, ben İgor Yücel ve yeni bir Süper Ayıcık videosu yapıyorum. Evet, bugün de belki Süper Ayıcık'ı bitireceğiz. Yani bu seriyi bitireceğiz. Bir şey diyeceğim ya, bunun sanki müziği değişti mi ya? Ne oldu? Tamam. Şimdi ya şimdi bunların hepsini. Evet. Sen de gel, sen de gel. Sen de gel. Tamamdır. Evet, şimdi arı geliyor. Gel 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 gel. Gel gel. Gel sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ama bu seriyi de bitirmek istemiyorum ya. Çok hızlandı yani. İki tane videom şu ana kadar bir izlenmeye ulaştı. Gerçekten. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Evet, şöyle şuradan zıplayalım. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi şuradan atlayalım. Tamam. Evet. Ya hayır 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 ya. Ya ne oluyor ya? Tamam. Evet. Son başlayalım. Evet. Hadi. Şöyle zıplıyorum. Tamamdır. Ya. Ya hayır ya, bak yine. Ya bak. Hayır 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 hayır. Ya yapma ya. Hadi şuradan at. Ya yapma bak yine mi ya? Hadi.
Hadi. Hadi tamamdır. Hadi burada düşmeyelim. Tamam. Az kalsın düşüyorduk. Ya sen nereye git. Evet. Şöyle bir alalım. Buradaki her şeyi. Evet. Şöyle zıplayalım. Evet, burada da tüm şeyleri, tüm ayıcıkları kurtardığımız zaman. Evet. Nerede bu tırtıl? Heh. Gel şimdi. Heh, neredesin? Burada mısın? Tamam. Burayı hızlı geçelim. Burayı hızlı geçmek istiyorum. Tamam, şurada. Nerede? Gel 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 hadi. Ya biraz daha hızlı. Tamamdır. Yok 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 yok. Ben burada bekleyeyim. Ya yok. Tamam, şimdi buraya gelecek. Ben de üstüne zıplayacağım. Hadi. Tamamdır. Nerede? Nerede o bölüm? Kovanın kaçıncı şeyindeyiz ya? Kovanın şu anda ortasında mıyız? Kaçıncı? Ben biraz dikkatimi çekti. Sanki biraz. Tamamdır. Bak burası biraz kolay. Tamam. Ya hayır, sakın. Sakın. Tamamdır. Evet, şimdi kovanın diğer bölümüne gideceğiz. Ya daha videonun 5. dakikası daha ya. Arkadaşlar bu arada bir dakika size bir şey göstereceğim. Heh, yok. Kovanın bu telefonu kullanmak için önce karalı geç. Neyse sonra göstereyim. Bir kere daha geçersek. Evet. Ya he, tamam bizim şimdi. Biliyorsunuz orada belki biliyorsunuz ama belki bilmiyorsunuz. Orada Kaptanus'un kafası var. Evet. Şimdi ben de seni bekliyordum. Bari tekrar karşılaşmak için bu güzel yer. Orası çok neyse biraz uzun sürüyor korkumam.
Tamam, biliyorum. Evet, şimdi en zor kısma geldim. Evet. En zor kısım. Hayır bak. Bak, bak. Dakika bir. Dakika bir. Dakika bir gol bir. Hadi tamamdır. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Orada mor balığımla kavuştum rengine. Ama ben oraya düşmek istemem. Hayır hayır. Tamamdır. He ya da yok. Baya zor kısım değil. En zor kısım daha var. Ya benim normalde. Ne? Bitti mi yani? Ya bence ben buradan sonra bir şey yapmak istediğim zaman videoda yapayım. Yani çünkü normalde benim bunu yarım saatte geçmem lazım yani. Bu şeyi yarım saatte geçmem lazım ama videoda bir dakikalık bir şey. Evet ve şimdi burayı hızlı geçersek. Hadi. Evet, oraya kadar gideceğiz şimdi. Bu taraf, bu neyse fark etmez zaten. Aynı yere gidiyoruz. Tamamdır. Ya git hayır ya. Can alsam mıydı? Hayır hayır ya bak. Neyse. Zaten canlarım burada sadece azar vurduğu zaman gidiyor. Gel gel gel. Bir kere daha gel. Git sen gel.
Evet. Şimdi son kısma geldik. Şurayı arkadaşlar size bir ipucu vereceğim. Önce burayı kırmanız gerekiyor. Boss'tan önce. Tamamdır. Ve bu şekilde. Aa ya ben ne kaçırdım. Evet arkadaşlar böyle. Tamam. Ya ille buradan vuracaksın değil mi? Ya hayır. Hayır bak. Ya no ya tamam neyse. Yeniden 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 bak yine başladık ya. Bak hadi bu videoyu bitirelim ya. Tamamdır. Evet arkadaşlar ve köşede durmanız gerekiyor. Ya bir öl artık sen de. Ve bitti be. Bitti. Evet. Bronzla tamamladık. Ve arkadaşlar seri, bu efsane seri bitiriyorum. Evet. Efsane demeyeyim de. İşte en çok izlenen serim olduğu için. Seninle dövüştüğüm için özür dilerim. Biz seninle mi dövüştük ya? Sen bizi dövüyordun orada. Bir de bu ya doğru, bir de bu kısmı var ya. Arkadaşlar seri bitti maalesef ama neyse. Yapacak bir şey yok.
Yani ben gerçekten çok şaşırdım. Neden şaşırdım? Çünkü yani bunu yapmam normalde 4 saat, 4-3 saat falan sürmesi gerekiyordu. Ama biz kaçta yaptık? Ya yapma. Tamam. Biz kaçta yaptık? Thanks for player. Şunun üzerine herhalde. Evet arkadaşlar. Ve bitiriyoruz. Arkadaşlar neyse. Bence bu seri bakayım mağazada bir şey var mı? Mağazaya giremiyoruz. Tamam, giremiyoruz. Arkadaşlar bence bu videoyu burada bitirelim. Zaten geçtik. Koca şey. Yani işte seriyi bitirdik arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.